Muhteşem bir gece. Esnaf çok memnun. Türkiye'nin her yerinden gelen standlar çok memnun. Hele geceleri inansanız yere düşmüyor. Daha önce söylediniz. Nereye adaydık?
Nereye adaydık?
Nereye rakiptik?
İtalya ile yarışıyoruz, İtalya'yı geçeceğiz. Evet, inşallah, İnşallah.
Gerçekten yürekten kutluyorum. Diyoruz ki bu lezzetleri tatmak istiyorsanız çıkın çıkın Gaziantep'e gelin.
Gaziantep'e gelin.
Selam.
Aynen öyle. Görüşürüz.
Öğrenmek istiyorsan da geleceksin bir hafta yanında bulaşığı yıkayacaksın, yapmasını öğreneceksin. Adama kolay ekmek meslek belletmezler.
Doğru. Doğru. Bu iş bulaşık yıkamayla oluyor.
Ha.
Sağ olasın.
Bizim eski kasaplar gemi soymayla bak meslek bellerdi, kebapçılar da et ayıklamayla meslek bellerdi.
Hele bir şu bana birkaç tane çatal verin.
Eo, bu memleket toprak otan ben çömüçe ağam yeri yeri ayaklarımıza kara su indi dermanı kalmadı ağam bağırı bağırı. Hırtlağımız yırtıldı nefesi kalmadı ağamı gözüley gözüley gözlerimizin kökü ağardı göheri kalmadı ağam. Deyin gelin de gidek zaman dar vakit akşam ama bu vakitten sonra kime satacak oldu ne bağırıyorsunuz beni yerisine.
Helal olsun.
Ağam bu
Türk diliyle denilmiş bunun
Aynen Sayın Bakanım.
yok babam ayağını sokmuş boğazıma.
Anne bir de sen.
Ağam ben bu tatlı satılmazsa akşam avrat eve koymaz kapıda kalırım haberin ola.
Sen şu çatalları gel abi.
Köy T V buyur.
<laughs> Eyvallah.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza oldu.
Hele şunu ver. İtibaren. Hele şundan al.
Ağam
Konya'yı buraya bekliyoruz. Biz de Konya'ya geliyoruz.
İnşallah bekleriz.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Geleceğim. Tekrar geliyorum. Bir nikah kıymam lazım. Geleceğim. Buraya bir başlarsam baş bitiremem. Şuraya girdim hatır için tekrar geleceğim. Başım üstüne.